beş elli altı NATO. Şimdi açıldı mı şeyden yayın Twitch'ten? Lütfen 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 sıkıntı çık. <laughs> Gene açılmamış.
Bakıyorum.
Niye böyle oluyor ya?
İniyor benim şu an.
Tamam.
Sunucu adresi.
Ee, bizim aynı play nokta sonoffoe nokta com iki nokta üst üste yirmi yedi bin beş yüz. yirmi beş bin yedi yüz müydü yoksa amına koyayım? Dur bir saniye. yirmi beş bin yedi yüz, evet, yirmi beş bin yedi yüz portu. Kalitesiz oyuncu aleykümselam da evet sıkıntı.
Şimdi burada dosyalar var. Ben bunları hemen mod klasörüne mi atayım?
E, mob klasörüne onun içindeki zipin içindeki her şeyi çıkartıp direkt yapıştır. Ha, Twitch açıldı diyor ama dur bakayım. Aynı mı Twitch sizde de ya? Anasını sikeyim ya. Sıçtılar ya.